Evet, poğaçalarımız hazır. İlk sıcağı çıktı. Şu anda yenecek kıvama geldi. Üzerine bir bezle örtmüştüm ki yumuşacık olsunlar. Bakın, bak şuna bak.
Bağda vereceksin mi?
Bunu yapmayan kalmasın. O kadar söylüyorum.
Evet, benim merakımı...
Ye. Hı. Pastane poğaçasından çok daha güzel.
Hmm.
Çok güzel ya. Yani gerçekten ben yaptım diye demiyorum.
Bir şey diyeyim mi?
Siz de yaparsınız. Tarif çok güzel.
Bir şey diyeyim mi? Hiç olmamış.
<laughs>
<laughs> Harbi çok iyi ya.
Çok güzel.
Artık bir tane
Ya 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 gerek yok. <laughs>
<laughs> şey mi açsak ya? Pastane mi açsak ya?
Ne anneciğim? Tamam, videomuzu bitirelim o zaman.
Ver ver. Ver ver Deniz'e de ver. Onun da şeyini alalım.
İstemedi, onun karnı tok.
Biraz süt de. Babacığım. Muz istiyormuş.
Hı.
Neyse. Tamamdır o zaman. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tarifini aşağı yazacaksın değil mi aşkım?
Detaylı, evet.
Detaylı şekilde tarifini aşağıda bulabilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere bir sonraki tarifte. Bye bye.
Bye bye.